Merhaba. Evren sonsuz mu? Bir gün her şey sona erecek mi? Eğer evrenin bir başlangıcı varsa muhtemelen bir sonu da vardır. Ve bu son hayal gücümüzün ötesinde bir soğuklukla gelebilir. Büyük donma. İnsanlık olarak hepimizin gökyüzüne bakarken sorduğu o kadim soru. Her şey nasıl biter? Cevabı bilimsel olarak araştırılan senaryolardan biri, hatta en güçlü adaylardan biri, büyük donma teorisi. Ama bu noktaya gelmeden önce biraz geçmişe gitmemiz gerek. Yaklaşık on üç buçuk milyar yıl önce evren aşırı yoğun ve sıcak bir noktadan genişlemeye başladı. Bu olaya büyük patlama diyoruz. Bu olaydan sonra uzay, zaman ve madde oluştu. Galaksiler, yıldızlar ve biz hepsi bu genişlemenin sonucuydu. Ama bu genişleme hala devam ediyor, üstelik hızlanarak. İşte işin karanlık tarafı burada başlıyor. Çünkü evren genişlemeye devam ettikçe içinde bulunan her şey birbirinden uzaklaşıyor. Genişlemeyi durdurması beklenen kütle çekimi, beklenenin aksine evrenin genişlemesini yavaşlatmıyor. bin dokuz yüz doksan sekizde yapılan gözlemler, uzak galaksilerin bizden gittikçe daha hızlı uzaklaştığını gösterdi. Bunun sorumlusu karanlık enerji adını verdiğimiz gizemli bir güç. Karanlık enerji, evrenin büyük çoğunluğunu oluşturuyor ama ne olduğu tam olarak bilinmiyor. Bildiğimiz tek şey, evrenin genişlemesini hızlandırdığı ve bunu durduracak bir güç olmadığı sürece her şeyin birbirinden uzaklaşmaya devam edeceği. Peki bu genişleme nereye kadar sürecek? İşte bu sorunun cevabı büyük donmada saklı. Büyük donma senaryosuna göre evren sonsuza kadar genişlemeye devam edecek. Ancak bu genişleme evrendeki enerjiyi seyreltecek. Galaksiler birbirinden o kadar uzaklaşacak ki hiçbir ışık diğerine ulaşamayacak. Yıldızlar tükenecek, galaksiler yok olacak, kara delikler bile buharlaşacak. Maddenin enerjisi bitecek. Geriye sadece ışımayan, soğuk, hareketsiz bir boşluk kalacak. Zamanla evren eksi iki yüz yetmiş üç dereceye, yani mutlak sıfıra yaklaşan bir sıcaklıkta donacak. Bir başka deyişle evren ölmeyecek, yalnızca uyuyacak. Sessiz, karanlık ve sonsuz bir uyku. Teorik olarak zaman yolculuğu mümkün olsaydı, milyarlarca yıl ileri gidebilseydik, karşımıza yıldızsız, ışıksız ve sessiz bir evren çıkardı.
Galaksiler görünmez hale gelir. Hatta atomlar bile çözülmeye başlardı. Ancak bu durum çok uzun bir sürede gerçekleşecek. Yani şu anki insanlık için değil, belki evrimin çok daha ileri bir noktasındaki bilinçli yaşam formları için bile ulaşılması zor bir zaman dilimi. Bilim insanlarına göre bu süreç yaklaşık olarak yüz trilyon yıl sürecek. Evet, yanlış duymadınız. yüz trilyon yıl. Önce yıldızlar sönmeye başlayacak. Galaksiler karanlığa gömülecek. En sonda kara delikler yavaş yavaş Hawking radyasyonu ile buharlaşarak yok olacak. Nihayetinde hiçbir şey kalmayacak. Evren tamamen termodinamik dengeye ulaşacak. Yani sıcaklık farkı kalmayacak. Bu da enerji akışının sona ermesi anlamına gelir. Ve o noktada artık hiçbir şeyin değişmediği, hiçbir hareketin kalmadığı, adeta donmuş bir evren ortaya çıkacak. Büyük donma en güçlü aday olsa da evrenin sonu için başka senaryolar da var. Karanlık enerji öyle güçlenir ki atomları bile parçalar. Buna büyük yırtılma deniyor. Bir diğer senaryo, evrenin genişlemesinin durup tersine dönmesiyle her şeyin tek bir noktaya çökmesi. Bu da büyük çöküş. Ayrıca ısı ölümü adı verilen ve enerji dağılımının evreni işlemez hale getirdiği başka bir kuramsal son daha var. Ancak günümüzdeki gözlemler evrenin sonsuz genişlemeye doğru gittiğini gösteriyor. Yani büyük donma en yüksek ihtimalli son gibi duruyor. Eğer büyük donma gerçekleşirse evren sessiz, karanlık ve soğuk bir sona ulaşacak. Ancak bazı teoriler bu sonun yeni bir evrenin doğumuna da yol açabileceğini söylüyor. Kim bilir? Belki de bu donmuş evrenin derinliklerinden yeni bir büyük patlama doğacak ve her şey baştan başlayacak.